Yüzmek istiyorum.
Keşke yüzebilsem.
Derini yüzmek istiyorum.
Yüzmeye bayılıyorum.
Yüzmek istiyorum.
Balık adam gibi dalgıç olmak istiyorum.
Bu gölde yüzmek istiyorum.
Acaba nasıl yüzebilirim?
Ah bir yüzebilsem.
Arkadaşlar selam. Bugünkü konumuz yüzme. Çok kısa bir sürede hızlı bir şekilde yüzmeyi nasıl öğreniriz onu konuşacağız bugün. Yüzme aslında yüzmeye karar verdiğinde önce bunun hayalini kurması lazım. Nasıl yüzülür onu beyninde tamamlamış olması lazım.
Hipnotik yüzme seansımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size fiziksel yüzmeden önce hipnoz yapacağım ve hayalinizde sizi bir önce yüzdüreceğim. Lütfen söylediklerimi yapın. Önce kollarımızı şöyle bir kulaç atar gibi yapalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar bu ders... O kadar eğitim aldık yine yüzemedik ya. Beceremeyeceğiz galiba bu işi. Bir kamyon para verdim yine yüzmeyi öğrenemedim.
Bugün de yüzmeyi bekleyerek geçti.
Ah ah gene öğrenemedik yüzmeyi. Bu kadar zahmetim zayi oldu. Ne zaman olacak? Sanırım olmayacak.
Taceddin, yüzme bu tip eğitimlerle olmaz. Şurada bak gördüğün adam var ya. Yüzmeyi bilen adam o. Git bir de ona sor yüzmeyi istersen.
Usta, yüzmek istiyorum. Lütfen bana yüzmeyi.
Wow, yüzüyorum.